Selam Mario fanları diyeceğim de şimdi alakasız oldu. Neyse bir daha giriyorum. Merhabalar, ben Bob-Omb Bey. Bugün tam da benim istediğim gibi bir tanıtım videosu çekiyorum. Başak 12 traktörün adı. Tabi bu Necmettin Erbakan dönemi tarafından, Necmettin Erbakan tarafından üretilmiş bir traktör. Bu traktör tahmini söylüyorum 80'lerden 70 sonları 80 başları gibi üretildi. Yani bu traktör nereden baksanız kaç yaşında oluyor? 90. Yani babam yaşında falan oluyor yaklaşık. Neyse hemen teknik özelliklerine geçelim. Bu Başak 12 denmesinin sebebi bu 12 beygir gücünde olduğu için de Başak 17'si var. Onlar da 17 beygir gücünde, yani daha güçlü oluyorlar. Sonracığıma başka söyleyebileceğim şeyleri, şu fren, buraya basıldığı zaman fren yapıyor. Şu arkadaki şu şeyleri kaldırıyor. Tabii bir tane de kutu yapmışlar. İçinden her şey var. Yani istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Aküsü, bu normalde elle de çalıştırılıyor motoru. Şurada da bir tane aparatı olacaktı. Şunu şimdi elim, o biraz yağlı, elime almak istemiyorum. Onu buraya sokuyoruz, böyle geriye doğru çevirdiğimiz zaman tabii bu şey ciklesi var. O ciklesini çevireceğiz. Sonra şunu boşa alacağız. Ondan sonra çevireceğiz. Cikleyi şey yaptıktan sonra kendi çalışıyor yani. Bu marş hale getirilmiş bir şey bu. Sonra tabii yılların vermiş olduğu bir yorgunluğu var. Şöyle yarım tur bir boşluğu var direksiyonun. Tamir ettirilir mi? Ettirilir ama dedem ettirmiyor. Sebebini de bilmiyorum. Sonra 3 ileri 1 geri. Şöyle göstereyim. Şu ileri sol birinci vites. İleri pardon sol arka ikinci vites. Sonra sağ üst üçüncü vites. Şu sağ altta geri vites oluyor.
Sonra şu el gazı, yani bunu böyle yaptığımız zaman daha çok gaz geliyor. Sonra bunu korna tuşu ama traktörde korna yok. O yüzden bunun da bir amacı yok. Sonra bu sinyal ama sinyal yerleri de yok. Sinyal olanları var. Şu anahtar. Sadece bunu sokuyoruz. Sonra şuraya bastığımız zaman bu aküden gelen elektrik kablolarıyla motora gidiyor. Oradan mazotla kıvılcımı bujiler ateşliyor. Sonra çalışıyor. Sonra bu akü normalde bu çalışıyor, bu da çalışmıyor. 40 yaşında traktör artık iyice bozuldu. Ama gene de gözlem. Sonra başka göstereceğim şeyler, tekerleklerden bahsedeyim. Bu ağırlık, ya tahminimce bu 5 kiloluk bir ağırlık. Tabi çıkartılabilir. Arkada da var. 7,5 kilolukla 10,5 kiloluk. Bunlar da çıkartılabilir. Bu arada şu kayışlar buradan şöyle gidiyor. Şuradan şöyle. Buradan da o vites kutusu yardımıyla da traktörü hareket ettiriyor. Ve şimdi birazcık da sürüşe geçelim.
Evet, biraz işten sonra dedem dedi ki şu motoru az geri çek. Bu arada size nasıl çalıştığını da göstereyim. Şöyle. Önce boşta. Sonra debriyaj. Birazcık gaz. Sonra geri. Tamam, bu kadar yeter. İşte bu traktörün de çalışma prensibi böyle oluyor. Sonra bir yeri daha atlamışım, onu da göstereyim size. Şurada bir tane aküyü şarj eden bir tane şey var. Şu şey normalde bunun kayışı, bu niye netlemiyor onu ya? Neyse. Normalde burada da bir tane kayış varmış ama kopmuş. Sonra dedeme söyledim niye yapmıyorsun diye, ne gerek var dedi. Aküyü şarj eden bir tane cihazlar varmış. Ondan şarj ediyormuş aküyü. Sonra yaklaşık 5-10 litrelik bir mazot kapasitesi var. Yağ filtresi var. Sonra şöyle göstereyim. Burada normalde Başak yazısı varmış. Farlar şuradaki deliklerde. Aynı şekilde öteki tarafta da var. Ama dedemler bu şekilde uygun görmüş. Sonra şu kısımla şu kısmın farklı olmasının sebebi bizim köyde su çekilen kuyular var. Buraya kayış bağlanıyor. O kuyuyla da kayış kurduktan sonra burası döndükçe o kuyudaki suyu çekiyor. Farklı olmasının sebebi bu. Burada bu amaçla kullanılıyor. Sonra burası debriyaj. El freni çalışmıyor. Bu debriyaj frenle de aynı görevi görüyor bu traktörlerde.
Sonra hızından da biraz bahsedecek olursak bu traktörü koşsanız geçersiniz. O zaman ne işe yarıyor bu traktör? Hız için değil yani, bu taşıma amaçlı. Mesela şu dorseyi 300 kilo ya da yarım ton falan yüklediğiniz zaman onu çekebiliyor. Onda sıkıntı yok yani. Taşıma amacında kullanılıyor. Kiraz işte kasaları falan konuluyor. Yolcu taşımacılığı vesaire vesaire. Bu amaçlarla kullanılıyor. Şuradaki havalandırma şeyleri ne alaka ben de anlamadım. Zaten motor açık açık ortada. Bu arada arka planı turuncu ve yazıları beyaz yapmamın sebebi de işte bu traktör. Kendisi turuncu. Bakın burada da öyle şekilde. Arka plan turuncu, yazılar beyaz. Ve en sonda olarak bu direksiyon hidrolik değil. Tamamen dişlilerden. Yani böyle zorlanarak, özellikle de böyle toprak yollarda bayağı zar zor sağa sola dönüyor. Tabii haliyle zorlandığı için de böyle yarım turluk bir boşluk geliyor. Neyse, bu videoyu kendime hem Kapışma TV'ye hem 3 Player'a özel hazırladım. Daha sonra gelirim de izlerim, özlem gideririm diye. Beğendiyseniz de beğenmediyseniz zaten aşağıda beğenmeme butonu var. Oraya basabilirsiniz diyorum ve tek görüşmek üzere. Esen kalın efendim. O kadar size göre saçma ah! Yaprak çarptı. O kadar saçma görmesine rağmen nasıl ilgimi çekti? Hala merak ediyorum ya. Acaba böyle bir çıkış videosu nasıl olur? Outro yani. Neyse, en azından bir denemiş olurum. Böyle sulu mulu. Arkada da biraz ses var ama yapacak bir şey yok. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.